Evet, tekrar merhaba. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Kendimce Düşüncelere. Bir haftalık bir aradan sonra yine görüşmeye, konuşmaya devam ediyoruz. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerini, Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi iki bin otuz ajandasını. Şimdi bu <clears throat> bir geçiş videosu olacak arkadaşlar. Bir yere ayrılmıyorsunuz. Bundan sonra sırasıyla e, çevresel faktörleri incelemeye başlayacağız. Şimdi bu çevresel faktörlerle ilgili Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik Ajandası'nı, öyle diyelim, Sürdürülebilirlik Ajandası'nı ben şu e, size e, en azından bir bilgi, ön bilgi sağlaması açısından şöyle bir planlamayla veriyorum. Bu genel bilgiden sonra e, altı numaralı <clears throat> e, sürdürülebilir kalkınma hedefi olan temiz su, sanitasyon ve hijyen. O çok önemli. Ona erişim. Ondan sonra e, iklim, climate action dediğimiz on dört numara. E, iklim problemi, pardon on üç numara. Burada da küresel iklim değişikliğini biz <clears throat> enerji kaynakları, enerji türleri ile başlayıp ondan sonra bu enerjiyi kullan, kullanılan enerjilerin küresel ısınmaya karbon salınımları vasıtasıyla nasıl etki ettiklerini ve e, sonuç itibariyle küresel iklim değişikliği ne nasıl yol açtıklarını kısaca inceleyeceğiz. Bir sonraki bölümümüzde e, şu anda hem karasal hem denizlerde, okyanuslarda çok önemli bir e, problem yaratan, artık görünürlüğü e, hiç kimsenin gözünden kaçamayan bir plastik kirliliği problemi var. Onu e, dikkatlerinize sunmaya çalışacağız. Ve e, bu bölümün son e, videosunda da ormanlar, deforestation, yani ormanların yok olması, e, değişik sebeplerle tabii ki ormanların yok olması konularını sizlerle birlikte irdeleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kısaca <clears throat> hatırlatma, dediğim gibi bu çok kısa bir hatırlatma olacak. Ee, sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle başlamıştık. Biliyorsunuz beş ve on numaralı hedefler e, sosyal hassasiyeti olan, sosyal e, problemlere yönelik hedeflerdi. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve eşit, eşitsizliklerin azaltılması ile ilgili e, bölümlerle devam ettik. Ondan sonra hatırlarsanız geçen hafta yoksulluk ve açlıkla mücadele ile ilgili e, ekonomik hedefler kapsamında yoksulluk ve açlıkla ilgili e, duruma bir bakmıştık. Raporlar ve mevcut durum açısından bakmıştık. Şimdi <clears throat> işte e, şöyle devam edelim. Bir saniye. E, Ekonomik sıkıntılar devam ettik ve şimdi en son bu bölümde e, bu on yedi hedefin içerisinde çevresel olarak değerlendirdiğimiz, çevresel sorunlara değindiğini değerlendirdiğimiz bazı altı tane ben buraya koydum ama diğerlerine de bakarsanız hemen hemen çoğunun çevreyle ilişkisi vardır. Temiz su ve sanitasyon, erişilebilir ve temiz enerji, sorumlu üretim ve tüketim, bunlarla ilgileneceğiz. Ee, iklim on üç numara, iklim eylemi, iklim değişikliği, küresel iklim değişikliği ve e, küresel ısınmaya bakacağız. Suda ve karasal yaşam içerisinde arkadaşlar hem biyoçeşitlilik bunun içerisinde var. Hem de biraz önce söylediğim özellikle hem su hem karasal e, hayatımızdaki e, plastik kirliliği, plastik kirliliği burada yaşamı önemli derece etkilemek etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Onu o bölüme geldiğimizde e, umarım ilginizi çekecek e, ayrıntılarla göreceğiz. Şimdi dediğim gibi bu e, üst bölüm, yani çevresel sürdürülebilir bir çevre adını verdiğim bu üst bölümün e, <clears throat> diğer bölümlerine e, geçmeden önce bir nefeslenelim. E, pek bir yere kaybolmayın. Hemen e, su problemi, suya erişim ve, ve e, sanitasyon, sağlık, hijyenle devam edeceğiz.